Artık bu ders ile birlikte esas olarak Japonca öğrenimine başlayacağız. Hiragana'nın ilk sırası olan A, I, U, E, O sırasını işleyeceğiz bu derste. Japonca'daki sesli harflerin tamamı bu 5 hece harf A, I, U, E, O. Bu dersin bir diğer özelliği de nasıl çalışılması gerektiğini öğrendiğimiz için Hiragana veya Katakana'yı çok önemli bir ders. Burada gördüğünüz gibi A, I, U, E, O hecelerini öğreneceğiz. Hepsinin belli sıraları var. Mesela A hecesini böyle, böyle ve üçüncü harekette de bu şekilde çiziyoruz. Aynı şekilde İ hecesini de bu şekilde çiziliyor. Bu çizgilere kako deniliyor. Yanlış hatırlamıyorsam kakoydu. Mesela A hecesi 3 kako, yani san kako'dan oluşuyor. Bunları akılda tutmak için şöyle bir yöntem yürütebilirsiniz, izleyebilirsiniz. Mesela A hecesinin burasında gizli bir A var gibi. İ hecesi de hani İ Latin alfabesinde nokta üzerindedir ya, küçük olan çizgi burada yanında gibi düşünebilirsiniz. O için herhangi bir şey aklıma gelmiyor ama O'yu sanki 90 derece döndürülmüş gibi burası. Yanında da bir çizgi var. O şekilde belki aklınızda tutabilirsiniz. E hecesi egzersiz yapan bir adam gibi gözüküyor. U hecesi ise hani otoyollarda böyle dönen kavşaklar olur ya, onun gibi şu çizgide sanki bir yol kenarındaki billboard gibi düşünülebilir. Başlayalım A hecesinden. A hecesi gördüğünüz gibi 3 hareketten, 3 çizgiden oluşuyor. İlk başta böyle soldan sağa. Zaten ilk başta yatay soldan sağa çizgiler çizilir kanjilerde de. Sonra mesela yukarıdan aşağı doğru olan çizgiler. O da yukarıdan aşağıya doğru. Yatay çizgiler neredeyse tamamı soldan sağa doğru çizilir.
Dikey çizgiler de yukarıdan aşağı doğru. Varsa en sonunda da diğer daha değişik çizgiler. Burada üçüncü çizgi ki A'yı A yapan en zor çizgi. Bunu çalışırken de bu sıra çizim sırasını, yazım sırasını ve nereden nereye doğru çizildiğine dikkat ederek ilk başta yavaş yavaş çizmeniz lazım. Bu arada örnek bir kelime olarak asa kelimesini vermiş. Asa sabah demek. Bu arada da yine A'nın nasıl çizildiği gösterilmiş ve bu resmi koymamdaki amaç dikkat edilmesi gereken yerleri mavi ile gösteriyor. Mesela burada bu ilk çizdiğimiz çizgi ile en son çizgiyi başlattığımız, üçüncü çizgiyi başlattığımız yerde birbiriyle kesişmemesi gerekiyor. Yine aynı şekilde bu en sonuncu çizgiyle 3 tane boşluk oluşuyor ve bu boşlukların büyüklük sırası hani A gibi demiştik ya, bu ortasında A harfi var gibi gözüküyor. O A'nın işte ortasındaki yer en küçük bölge olması lazım. Sonra bu taşan bölge gibi olan yer, en sonda bu biraz açıklık olan bölge en büyük olacak şekilde çizmelisiniz. Ben hani burada benim referans olarak aldığım görsellerde böyle aşağıda kelime vermiş ama ben size sadece bu derste öğrendiğimiz A, I, U, E, O hecelerinden oluşan sadece kelimeler vereceğim sonunda. O yüzden dolayı sadece asanın sabah olduğunu öğrenseniz yeter. Bunları da silmememin nedeni şeydi. Zaten basit kelimeler olduğundan ilk başlarda öğrenilmesi gereken kelimeleri örnek olarak verdiklerinden asanın sabah olduğunu bilmeniz Hiragana'dan sonra artık gram cümle koymaya başladığımızda sizin işinize bayağı yarayışlı olacak. O yüzden dolayı bu A hecesinin nasıl çizildiğini, nasıl olduğunu hemen gördükten sonra alıştırma yapmanızı tavsiye ederim. Bu alıştırmayı da nasıl yapacaksınız? Buraya madde madde yazdım. A hecesini bir kağıda defalarca yazın. Yazarken ilk başta olabildiğince yavaş yazmaya özen gösterin. Neden? Çünkü çizgilerin sırasını, nereden nereye doğru çizildiğini, çekildiğini dikkat ederek yazmalısınız. Bu çizim nasıl A'nın yazıldığını, çizildiğini sizin Artık bir refleks olarak, yani hiç istemsizce A hecesini yazarken soldan sağa doğru ilk çizgiyi atıp ondan sonra yukarıdan aşağı doğru bir çizgi çizip en sonunda da bu üçüncü çizgiyi hareketi yapabilecek hale gelmeniz lazım. O yüzden dolayı olabildiğince doğru şekilde öğrenebilmek için ilk başta olabildiğince yavaş yazmanız lazım. Yazdıkça hızlanmanız lazım. HC yazarken de içinizden sesli olarak veya içinizden A derseniz daha iyi aklınızda kalır. Bu alıştırma yöntemini diğer hecelerde de uygulayacağız. Ne kadar yazmanız lazım? Mesela küçük defterler olur ya, onun bir sayfasının yarısı kadar yazabilirsiniz veya bir tane küçük defterin bir sayfası kadar da yazabilirsiniz veya büyük defter sayfasının yarısı kadar da yazabilirsiniz. Şimdi i'ye geçelim. İ de iki heceden, iki hareketten oluşuyor. İlki böyle birazcık böyle çentik gibi çıkartıyorsunuz. İ olduğu daha anlaşılır olması için. Sonra ikinci çizgi daha kısa oluyor. Burada da kelime olarak ino, yani köpeği kelimesini vermiş. Bu arada no hecesi öğrenirken bayağı sıklıkla unutulan bir hece. Çünkü çok nadir kullanılan hiragana hecelerinden. Yine aynı alıştırma. İ hecesini bir kağıda defalarca yazın. Sonrasında ilk başlarken yazarken yavaş yavaş yazın. Ondan sonra hızlanabilirsiniz sonlara doğru. Çizgilerin sırasına ve çizgilerin nereden nereye doğru çekildiğine dikkat ederek yazmaya özen gösterin. Her heceye yazarken de içinizden veya sesli olarak i derseniz de daha iyi olur. Üçüncü hecemiz O hecesi. Bunda da ilk başta üstteki şapka gibi şeyi çiziyoruz, çizgiyi. Ondan sonra da aynı 90 derece, O'nun 90 derece döndürülmüş şekli gibi ama birazcık değişik. Fark ettiğiniz gibi şurada bombe mi denir, bombeli mi denir? Öyle bir görüntüsü var. İki heceden oluşuyor. Bu O hecesiyle ilgili kelimemiz de omi, deniz demek.
Yine aynı alıştırmayı U hecesi içinde tekrar edin. Kağıda defalarca yazın. Yine tekrar edeyim. Yarım sayfa yazabilirsiniz. Yeterlidir. İlk başta yavaş yavaş yazmaya özen gösterin. Çizgilerin nereden nereye doğru veya hangi sırayla çizildiğine dikkat ederek yazın. Ve yazarken de O, O diye tekrar edin. Dördüncü hecemiz E hecesi. Bunu da ilk başta şapkasını çiziyoruz. Ondan sonra tek hareketle bu şekilde çiziyoruz. Hani bu sırayı ve nereden nereye doğru çekildiğini kalemin, çizginin onlara dikkat edeceksiniz. Ama olabildiğince de şu formata, şu şekle tabii ki benzetmeye çalışın. El yazınız ne kadar iyi oturursa o kadar iyi. Bu E hecesindeki kelimemiz de eki, istasyon demek. Çok sıklıkla kullanılan bir kelime Japonca'da. Yine diğer hecelerdeki alıştırma sıramı, alıştırmamız bunda da yine geçerli. Yarım sayfa kadar filan bir kağıda yazın. Son hecemiz ise O hecesi. Bunda da yine 3 hareketle çiziliyor, yazılıyor. En son şu çizgiyi çizmeyi unutmayın. Bu da ilk başta belirttiğim gibi aynı otoyolda hani kavşaklarda dönerek şey yapılır ya, aynı onun gibi. Burada bir kavşak, burada bir başka kavşağımsı bir yapı varmış gibi düşünebilirsiniz. Bunu da billboard gibi yol kenarında dolan düşünebilirsiniz. Yine tekrar edeyim. Bu E'yi de egzersiz yapan, mesela koşu yapan, maratonda koşan bir adam gibi düşünebilirsiniz. Hani koşarken bacaklarını açmış gibi aynı. Bu da kolu, şurası kolu, şu da kafası gibi düşünülebilir. Bu hecedeki kelimemiz ise okane, para demek. Okane mochi mesela zengin demek. Yine aynı şekilde yarım sayfa kadar bir kağıda yazın bunu da. En son olarak hepsi bittikten sonra bir kağıda bu A, I, U, E, O hecelerinin hepsini aynı sırayla, bu sırayla A, I, U, E, O şeklinde yine defalarca yazın. Daha önce tekil olarak yazarken yaptığımız gibi çizimlerine dikkat ederek ve içimizden veya sesli olarak tekrar ederek yazın.
Her bir heceyi tekil çalışırken yazdığımız miktarın en az iki katı kadar yazın. Bu hepsini birlikte yazarak çalışmak daha faydalı. Çünkü bu şekilde diğer heceleri birlikte çalışırken ayırt etmek heceleri birbirinden daha faydalı oluyor. Yine aynı şekilde bir başka alıştırma yöntemi daha var. Bir kağıda yandaki tabloyu oluşturun. Ondan sonra mesela A'nın altına A hecesini Hiragana ile, İ'nin altına İ hecesini Hiragana ile yazın bu şekilde. Bunu hiç yapmaya da bilirsiniz. Veya bir kere, iki kere falan da yapabilirsiniz. Üç kere falan da yapabilirsiniz. Veya hiç bu tablo falan oluşturmayıp hani bir önceki alıştırmada A, I, U, E, O sırasıyla yazmıştık ya kağıda. Onu mesela bir mantığa göre zaten ben oluşturdum bunu. Mesela A, I, U, E, O normal sırayla gidiyor. Ondan sonra A hecesini buradan en sona atıp İ hecesini ilk başa getirdim. Yani bir hece kaymış oldu. Aynı şekilde bir altta yine bir hece kaymış oldu. Bunu mesela hiç Latin alfabesiyle yazmadan bu şeyle, bu mantıkla da yazabilirsiniz. Veya hiç bu alıştırmayı yapmaya da bilirsiniz. Eğer yeterince bu kağıda A, I, U, E, O hecelerini defalarca yazmışsanız gerek de kalmayabilir. Sonrasında Android'deki cep telefonlarındaki ve uygulamalar veya internet siteleri vasıtasıyla bu heceleri birbirinden ayıracak alıştırmalar yapabilirsiniz. Yani bu kesinlikle yapmanız gereken bir alıştırma değil. Bir diğer şey ise alıştırma ise bu alıştırmanın tam tersi. Burada da hiraganalar var. Bu hiraganaların altına Romaji ile Latin alfabesiyle karşılıklarını yazmanız gerekiyor. Buradaki mantığın aynısı burada da var. Yine bir sıra kaydırarak alta geçtim. En son alıştırmamız ise kelime alıştırması. Başta dediğim gibi sadece bu 5 heceden oluşan 5 tane kelime verdim size.
Ao mavi demek, aoi de mavi demek ama arasındaki fark bir isim olarak kullanılan mavi, bir ise sıfat olarak kullanılan mavi. Diğer kelimemiz ie, ev demek. Uchi de ev demek. İkisini de kullanabilirsiniz. İkisi de çok sıklıkla kullanılıyor. Bir başka ev manasına gelen başka sözcükler de var ama o birazcık daha ne deniyordu ya? Gayrimenkul gibi veya konut gibi. Hani bizde de var ya mesela ev, konut. O şekilde kullanılan daha böyle emlakçılık terimi gibi kullanılan kelimeler de var. Ama siz şimdilik ie'nin ev olduğunu öğrenin. Bir başka kelimemiz ise çok sıklıkla kullanılan ie, ie yani i uzun, iki tane i var. Hayır demek. Diğeri de oe, üst demek. Genellikle bunlar zaten çok sık kullanılan kelimeler. Zaten kanji öğrenmeye başladığımızda da ilk öğreneceğimiz kanjilerden bunlar. Zaten ie'nin kanjisi yok ama aoi'nin kanjisi de N4 müydü, N5 miydi hatırlamıyorum. Ama ie'nin kanjisi ve oe'nin kanjileri N5 kanjileri ilk başta öğrenilecek kanjilerden ve ilk başta öğrenilecek kelimelerden bu 5 kelimede. Bu yüzden dolayı bir taşla iki kuş vurmak bağlamında bu kelime alıştırmasını da yapın. En az bir kere kağıda yazın bunları. En az bir kere, normali de 3 kere, 4 kere, belki 5 kere yazabilirsiniz. A, O, A, O, I, E, I, E, O, E şeklinde. En son olarak bir de bu derste öğrendiğimiz bütün kelimelerin hepsinin bir üzerinden geçelim. Asa sabah demek, inu köpek demek, umi deniz demek, eki istasyon demek, okane para demek, ao mavi demek isim olarak kullanırken, aoi mavi, yine mavi demek sıfat olarak kullanırken, ie ev, ie hayır, oe üst demek. Ders burada bitiyor. Sonraki derslerde bu kelime alıştırmasını sadece kağıda yazmak şeklinde değil de daha değişik, daha böyle interaktif mi denir, daha böyle ilgi çekici şekilde mesela test olur, boşluk doldurma tarzında olur. Öyle bir alıştırmalar yapmayı düşünüyorum.
Son olarak da önümüzdeki ders ya K, Ki, Ku, Ke, Ku hecelerini işleyeceğim bir ders olabilir veya gördüğünüz gibi bir sürü aralarda ve sonda alıştırma verdim. Bunlar uygulamalı olarak nasıl yapacağınızı gösterdim. Kendim kağıda yazarak ve videoya çekerek bir ders hazırlayabilirim, bir ara ders gibi. Şu anda tam emin değilim nasıl bir şey yapacağıma. Önümüzdeki günlerde belli olacak.